Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben şöyle kısaca çok kolay, çok sağlam bir çanta sapı gördüm. Ben de göstermek istedim. Bu tarafı böyle, bu tarafı böyle. Kanalımda şöyle karanfil anahtarlık da var. Şimdi yanımdaydı, göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şu ipimizin ucunu biraz yakarak başlayalım. Taramaması için. Şöyle zincirle başlıyoruz. Şöyle 5 zincir çektim. Şimdi şöyle alıyorum. Şöyle alıyorum. 4 5. Hepsini birden çekiyorum. Şöyle ördüm. Şimdi şuradan hepsini birden girdim. Şöyle çıkardım. Şimdi bir tanesini bıraktım. 4 tanesini içinden geçirdim. 3 oldu. Bir tanesini daha bıraktım. 3 tanesinden geçtim. 4 oldu. Bir tanesini daha bıraktım. İkisinden geçtim. 5 oldu. Şöyle şimdi hepsini birden çekiyorum. Şöyle ördüm. Tekrar beşini de birden aldım. Birini bıraktım. Dördünü ördüm. Birini daha şurada bıraktım. Şöyle aldım. En son ikisini şöyle ördüm. Hepsini birden çekiyorum. Şimdi yine hepsini şöyle örüyorum. Birini bıraktım. 4 tanesini örüyorum. Birini daha burada bıraktım. Üçünü. Tığımda 4 oldu. Birini daha atladım. İkisini çektim. Şöyle 5 oldu. Ve şöyle örüyorum. Bu tarafı böyle. Bu tarafı böyle.
Direkt çantamızın kulpundan da başlayabiliriz. Bir defa daha yapayım. Artık modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şunu önce örüp baktım, denedim. Bu ipim biraz daha inceymiş. 6 yaptım bunu. Şöyle küçücük bir şey çekeyim istedim. Çanta sapı. Küçük çantalara hem sağlam hem de şık duran bir çanta sapı göstermek istedim. Kanalıma abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Kanalımda çok fazla video var. Her çeşit örgü var. İğne oyası yapıyorum mesela şu anda. Şöyle. Bunu da çekmek istiyorum. Mekikle iğne oyasını birleştirdim. Bir tanesini çektim, kanalımda var, buna benzer. Ama bu biraz daha farklı. Ve daha ütülenmeyik. Ütülenince daha da güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.